11 Nisan 2024 Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir'de ikinci altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. İzmir ve Kocaeli programındaki tüm koşuların detaylı yorumları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine de gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İzmir ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında, oldukça süratli bir tempo bekliyoruz. Eküriler 2 numaralı Gürsuyum ve 5 numaralı Moğoloğlu, yarışın en süratli iki ismidir. 3 numaralı Baskınsoy da eküriler kadar süratlidir. Ayrıca Baskınsoy'un kulvar avantajı bulunuyor. 7 numaralı Rüzgar Gold ve 9 numaralı Taharga da kendi çapında süratli isimler olup, önlerde erken yer kapmaya çalışacaklardır. 6 numaralı Lapists, bu sezon katıldığı ilk çim pist yarışında göz koruyucusu kullanmadı ve kazandı. Yarışın çok süratli geçmemiş olmasına rağmen düzlük sprinti iyiydi. Bugün daha süratli tempoda etkili bir sprinter yine kazanabilir. İlk sıradan yazalım. 11 numaralı Şehnaz Longa, mükemmel durumu devam eden takip atımızdır. Çim pistte iyi durumunu yarışa taşırsa kolay bile kazanabilir. %1 AGF oranı ile kazanması bizi şaşırtmaz. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. 1 numaralı Kıvırcık Mehmet, güçlü sprinti olan ve yarış kazanma karakteri yüksek olan bir isimdir. Bir hafta ara ile bu koşuya katılacak. Çimi eksik olduğu düşünülmesin. Bizce mutlaka bu tempoda iyi koşacaktır. 4 numaralı Turbindiren'in 1200 metre çim pistteki düzlük sprintlerini unutmadık. Bugün tam da aradığı şartlarda yarışacak. Kesinlikle etkili olacağını düşünüyoruz. Ekürelerin stili rakiplerden dolayı şansı azalacak olsa da, belki bir taktiksel hamle yaparlar diye sigorta amaçlı yazalım. 2 numaralı Gürsuyum'u son sıradan ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 6, 9, 1, 4, 2 şeklinde oldu. 5. koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Grubun en kaliteli isimlerinden 2 numaralı Rus Damat, bu pist ve mesafeyi de iyi koşabiliyor. Önüne alacağı rakipleri düzlükte atlayıp yarışı kazanabilir. Rus Damat'ın en ciddi rakibi 5 numaralı Arslan Turbo olarak gözüküyor. Aradan sonra takı değişikliği ile çok iyi bir yarış çıkardı. Fakat öndeki Aksohan'ı bir türlü atlayamadı. Bugün yaptığı o dinçlik performansından etkilenmezse iddialı olur. Dinçlik yarışı sonrası 27 günlük ara bu safkana çok iyi gelecektir.
1 numaralı Canım Babam, kilo fark etmeksizin bu grupta yazılmalıdır. Normalde Rus Damat ve Arslan Turbo'yu yeterli görsek de, bazı belirsizliklerden dolayı güvenemedik. Onların yanına at yazıyorsak, kiloya rağmen Canım Babam'ı mutlaka yazmamız gerektiğini düşündük. 10 numaralı Şah Dragon ise boş kilosundan dolayı bir ihtimal şanslı olabilir. Sürpriz beklediğimiz 3 isim daha var. 4 numaralı Çam Sakızı, 6 numaralı Çekoğlu ve 7 numaralı Demirşah, güçlü rakiplerinin eksik koşması durumunda devreye girebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 5, 1, 10, 4, 6, 7 şeklinde oldu. 6. koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacaktır. 2 numaralı DiCaprio ve 9 numaralı Odajini gibi hafif süratli başlayan iki isim var. Bunlardan biri liderliği alır fakat yarış bizce erken süratlenmez. 1 numaralı Dragon Wings, çim pistte üst düzey yarışlar yapan bir at. Mustafa Çiçek de dilinden iyi anlıyor. Son yarışında önde boş kalan DiCaprio'yu yakın takip etti ve düzlükte ikili mücadelede rakibine üstünlük kurdu. Bugün de benzer bir yarış olacağını düşünüyoruz. Dragon Wings'in idman durumunu çok beğendik. Açıkçası son işi olmasaydı, acaba kilo farklarından dolayı bir ihtimal geçilebilir mi diye düşündük. Ama mükemmel işine istinaden bugün banko yazmaya karar verdik. Çim pistte her türlü mesafeyi çok koşabilecek durumda olan bir numaralı Dragon Wings, bizce bu yarışı kazanır. Günün ilk bankosu olarak yazılabilir. 7. koşu. 4 numaralı Heart Hunter istikrarlı yarışları ile bugün oldukça ön plana çıkıyor. Biz de iyi koşmasını bekliyoruz fakat rakipleri de çok kötü isimler değiller. 1 numaralı Atom Ayşe yarış seçilerek koşturuluyor. Bugün de bizce uygun grupta iddialı olabilir. 2 numaralı Damascus Devil'in idman pisti görüntüsü iyiydi. Bugün bir şans vermek lazım. 7 numaralı Perfect Speed eğer startı iyi alırsa öne erken gelecektir. Liderliği de kolay tempoda alabilirse, çıktığı gibi bitirme şansı olur. Dikkat edelim ve tüm kuponlarda bulunduralım. 6 numaralı Melek Ağa ve 8 numaralı Red Sonata buranın sigortaları olurlar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 1, 2, 7, 6, 8 şeklinde oldu.
8. Koşu. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Açıkçası bu ismin hem gidişat hem de binici faktöründen çok farklı olduğunu düşünüyoruz. Bu isim 6 numaralı Squeak and Buzz'dur. Bu kısrak eğer isterse liderliği alabilir. Zaten Baba Merdo'dan başka liderliği isteyecek bir isim yok. Belki ilk çim yarışında Queen of Pelin'de öne erken gelebilir. Fakat biz Nevzat'ın liderlik hamlesini yapmasını bekliyoruz. Özellikle uzayan mesafe bu kısrağa çok yarayacaktır. Ciddi rakibine karşı mesafe avantajı var. Süratli bir tempo olmayacağı için, Noble Runner'a karşı avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Son idman görüntüsü de iyi olan 6 numaralı Squeak and Buzz, Mesfev gidişat avantajları ile kazanmasını beklediğimiz isimdir. Günün ikinci bankosu olarak yazılabilir. 9. Koşu. Dişilere mahsus bu mücadelede ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği de muhtemelen 3 numaralı Lady İrem alacaktır. Lady İrem, çimde her türlü mesafede çok koşan bir isimdir. Bugün kilosu çok ağır olmasa, tek bile yazılabilecek durumdadır. Kiloya rağmen liderliği erken alırsa bitirme ihtimali var. İlk sıradan yazalım. 12 numaralı Queen of Street idman pistinde mükemmel gözüküyor. Son İzmir yarışını da kazanmıştı. Bugün çim pistten dolayı AGF tablosunda geri planda kalabilir. Fakat biz bu formu ile çim pistte de bu grubu geçebileceğini düşünüyoruz. Bu ikiliyi rakiplerinden bir adım önde tutuyoruz. Fakat riske girmemek adına yanına birkaç isim daha önereceğiz. Bundan sonraki atları geniş kuponlar için öneriyoruz. 1 numaralı Laurasız, 2 numaralı Thunder Jest, 5 numaralı My Grill Liza ve 10 numaralı Rainfall, geniş kuponlara önereceğimiz sıralamadır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 12, 1, 2, 5, 10 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.